Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Euro Truck Simulator'a e, devam edeceğiz. E, e, yeni araba aldım. E, gö- e, belki yayınlamışımdır, tam hatırlamıyorum. Ama yeni çok güzel bir hızlı bir araba aldım. Böyle de bir çeşit bir şeyler yaptım. Evet arkadaşlar, derimizde şirketimiz vardı. E, şirketimiz burası zaten. Bu ne? İşte evet arkadaşlar, işte böyle. Hmm. yüz elli elli. Hmm, bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şu tekerleği beğendim. Peki diğer tekerlekler de mi öyle? Evet. Hı, güzelmiş, tamam. Hemen videomuza geçelim. Öyle gelmek üzere ve geldi. Geldi. En son burada kalmışız. Gerçi ben kalmışım en son burada. Dediğim gibi arkadaşlar, araba bu. sekiz yüz yetmiş altı kilometremiz kalmış. Zaten kalmıştım. Ben kalmışım. Araba güzel, hızlı. Ama biz o kadar hızlı yapmayacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen sefer bir araba almıştık. O kadar çok hızlıydı ki yani sekiz yüz altmış dört kilometre bir dakikada tamamlayabilme özelliği vardı. İnanılmaz bir şeydi. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen sefer e, geçen seferden biz öbür sene öbür sefer sekiz tane ceza yemiştik onu, o, o şey yüzünden. Araba yüzünden çok zarar olmuştu. Ama bu araba daha iyi yani. Çarpma. Üf. Uh. Şükür. Evet arkadaşlar. Oyundaki arabalar da bazıları çok şey e, sevmediğimiz arabalardan. Yani o kadar hızlılar ama bazıları da çok yavaşlar. Bunun gibi. Yavaş olanlar. Kısalarını açalım. Şehir içinde nasıl olsa bir yani aslında ışıkları uzun açınca da ceza geliyor. Çünkü başka yani buradan gelen arabalar gözüne çarpıyor. O yüzden ışıkları çok açmayalım uzunlarını ama ben açıyorum yine de. Aslında ceza yazılıyor yani.
Mesela mesela böyle işte gözüne çarpıyor şu an adamın uzun açtıklarımızda. Ama kısa açtıklarımızda sadece bizim önümüzde ve yan öne çok az gidiyor. Dedim size, o yüzden yavaşlamıştım. Arkadaşlar bu arada bir de ben sizden beraber çekmedim de bu, bu arabaya takla attım. İnanılmaz bir şey. Neredeyse bütün paramı o, o taklaya harcadım. sekiz yüz dört kilometremiz var. Evet arkadaşlar.
Evet.
Döndük.
Oh shit. Merhaba.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. Ezan okuyordu az önce. Devam edelim hemen. Benzinimiz var. İdare eder. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Arkadaşlar biraz yokuş olduğu için darlar çıkamadık, o yüzden hallettik. Sorun yok. Bunu sollayacaktık ama gerek kalmadı. Yeter bu kadar. Işıklar zaten gündüz olmuş.
Adam resmen bize kapışmaya giriyor. Solluyoruz ya kıskanıyor. Çok ceza yedik çok. Çok ceza yedik. Acayip çok ceza yedik. Kornam şekil, önümden çekil. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Geldik bile. Araba ben de diyorum neden yavaşlıyor ya? Meğerse bu salak yüzündenmiş. Arabanın yani yokuştan iniyoruz ama arabanın hızı yavaşlıyordu. Adam sen beni solladın, ben de seni sollayayım. Çekil lan. Ya öyle arkadan çarptı ya. Ha, buyur. İlk hata. Arkadan çarpma. Ya yol doksana gidince bunlar kırkta bile gitmiyorlar. Öyle bir şey. Arkadaşlar geçen seferki arabalar daha güzel. Bunlar hiç yerinden kalkmıyordu. Al işte hata iki. Sayacağım teker teker. Öyle bir şey. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl şehir içinde ellide gidiyorum ama ben yetmişte gidiyorum. Ona ceza vermiyor. Anladı çünkü yollar böyle açıkmış yani. Dönerken elli e, deme amacında geliyormuş. Ben onu yeni öğrendim. Yani mesela böyle dönerken elliyi geçme amacında. Yani yetmişte falan doksana falan da çık demiyor da. Yani yetmiş falan diyor yani. yetmiş falan gidebilirsin diyor.
Ay duramadım duramadım. Buna ceza yazmazlar. Çünkü duramadık. Buna ceza yazmaz. Işıklar niye açıyorum ya? Buna ceza yazmazlar. Çünkü ıı, duramadım yani, son gazdaydım. Kısa, kısa kısalarını açmak zorundayız. Ay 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 ay. Ay. Ya abicim niye duruyorsun yolun ortasına? Görmedim ya. Üf. Ya yine yanlışlıkla buraya girdik ya. Ya yine buraya mı girdik? Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirmek zorundayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, iyi günler, iyi oyunlar.